Peygamberlerin izinden Allah bizi ayırmasın. Bizim dostumuz Allah'tır Celle Celaluhu. Çünkü Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ مَوْلَى الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Muhakkak ki Allah iman edenlerin dostudur. Allah diyor ki ben mümin kulumun dostuyum. Mümin kulumun dostuyum. وَاَنَّ الْكَافِرِينَ لَا مَوْلَى لَهُمْ. Kafirlerin hiçbir dostu yoktur. Kafirlerin hiçbir dostu yoktur. Müminlerin dostu Allah'tır Celle Celaluhu. Eğer dost Allah'sa vallahi gerisi artık gam keder yok. Eğer Allah seviyorsa, dost Allah'sa, Resulse, peygamberlerse artık insana gam, keder, sıkıntı inşallah olmayacaktır. بِأَنَّ اللّٰهَ مَوْلَى الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Allah müminlerin dostudur. Zaten insanda eğer kulluk yoksa, eğer dua yoksa, eğer secde yoksa Allah o kula değer vermiyor ki. Değil mi? Allah ayette öyle diyordu. Kul, ey peygamberim, de ki onlara مَا يَعْبَوْ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. Ey peygamberim, kullarıma söyle. مَا يَعْبَوْ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. Sizin duanız olmasa, sizin bana yalvarışınız olmasa, secdeniz olmasa, kulluğunuz olmasa, imanınız olmasa Allah size ne diye değer versin ki? Değil mi? Allah kafire değer vermez. Allah mümine değer verir. Mümin çok izzetlidir. Mümin çok şereflidir. Allah katında mümin çok izzetlidir, çok şereflidir. Hatta Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Beytullah'a baktı bir seferinde, Kabe'ye, Beytullah'a baktı, dedi: Ey Beytullah, dedi, sen ne kadar güzelsin ey Kabe. Ne kadar güzel kokuyorsun ey Kabe. Ne kadar iyisin ey Kabe. Ne kadar muhteşemsin ey Kabe. Ama dedi ki Allah'a yemin ederim ey Kabe, bir müminin şerefi, izzeti senden daha büyüktür ey Kabe. Yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki müminin izzeti, şerefi, haysiyeti, imanı Kabe'den daha büyüktür. Kabe'den daha üstündür. Onun için ulema öyle der, alimler öyle derler. Keşke bu bilince varabilsek. Diyorlar ki alimler, ha sen kazmanı küreğini aldın gittin Beytullah'ı yıktın. Böyle kazmayla kürekle Beytullah'ı, Allah'ın evini, Kabe'yi yıktın. Ha bir mümin kişinin kalbini kırdın. Allah katında aynıdır.
Allah katında aynıdır. Ha bir insan Beytullah'ı yıkmıştır, ha bir müminin kalbini kırmıştır. Niye? Çünkü kalp nezergâh-ı ilahidir. Allah'ın rahmeti o kalbe girer. Ha o Beytullah'ı yıkmışsın, ha bir kalbi kırmışsın. Yine ha Beytullah'ı imar etmişsin, duvarını yapmışsın, ha bir müminin kalbini almışsın. Yine Allah katında aynıdır. Bunun için mümin Allah katında çok şereflidir, çok izzetlidir, çok değerlidir. Bunun için Allah Celle Celaluhu bi ennallâhe mevlellezîne âmenû, muhakkak ki iman edenlerin dostu Allah, iman edenlerin dostudur. Ve ennel kâfirîne lâ mevlâ lehum. Kafirlerin hiçbir dostu yoktur. Elhamdülillah, ya Rabbi bizi dost olarak kabul et ya Rabbi. Ya Rabbi, belki sana güzel kul olamamışız. Belki istediğin gibi olamamışız. Ama ya Rabbi sen de şahitsin ya Rab. Seni ve peygamberlerini çok seviyoruz ya Rab. O sevgi hürmetine kabul et ya Rab. Değil mi bir tane sahabe efendimiz radıyallahu teala anhu, Sad bin Ebi Vakkas anlatır. Der ki benle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam böyle camide namaz kıldık. Sonra camiden çıktık. Camiden çıkınca bir tane sahabe efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne çıktı. Allah Resulü'nün önüne çıktı. Ya Resulallah meta sa'a, ey Allah'ın Resulü. Kıyamet ne zamandır ey Allah'ın Resulü? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle baktı ona. Dedi ki ma a'dette leha. Dedi sen kıyamet için ne hazırlamışsın? Kıyamet için ne hazırlamışsın? O sahabe efendimiz biraz durdu. Sonra dedi ya Resulallah, dedi çok namazım yok belki. Farzların dışında çok nafile ibadetim yok. Çok orucum yok belki ya Resulallah. Farzların dışında çok nafile orucum yok. Çok sadakam yok belki ya Resulallah. Zekatın dışında çok belki sadaka vermemişiz. Ama Allah şahittir. Ben seni ve Allah'ı çok seviyorum ey Allah'ın Resulü. Allah biliyor ben seni ve Allah'ı çok seviyorum. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ente ma'a men ahabbe. Dedi sen sevdiğinle beraber olacaksın. Sen sevdiğinle beraber ol. Yani beni seviyorsan, Allah'ı seviyorsan, peygamberleri seviyorsan onunla beraber olacaksın. Onun için sevgi çok mühimdir. Sevgi çok mühimdir. Muhabbet, aşk, muhabbet çok mühimdir. Allah Celle Celaluhu bize o sevgiyi, o muhabbeti, o aşkı, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın aşkı, sevgisi bize nasip etsin. Yani biz ne kadar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı, Allah Resulü'nü ne kadar sevsek vallahi azdır. Niye azdır?
Çünkü Muhammed Aleyhisselatu Vesselam eğer Allah göndermese idi, şimdi ne yapıyorduk? Belki ne namaz bilirdik, oruç bilmezdik, Allah bilmezdik, din bilmezdik, iman bilmezdik, insanlık bilmezdik, iyilik bilmezdik ki ondan önce öyle bir toplum vardı. Ama Allah Celle Celaluhu Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı, Resulünü gönderdi, temizlemek isteyen kişileri Allah onunla temizledi. Onun için biz ne kadar Allah Resulü'nü seversek, ne kadar muhabbet beslersek, ne kadar onun sünnetine sarılırsak yine azdır. Ehlullah o sevgiyle o Allah aşkı bulmuştur. O sevgiyle, mesela o Ehlullah'tan bir tanesi kim? Mevlana Kuddise Sirruhu, Mevlana Celaleddin Rumi. Mübarek Medine'ye gidiyor. Ravza-i Mutahhara'ya varıyor Medine'de. Ve yanıyor mübarek böyle aşktan, muhabbetten yanıyor. Ondan sonra bir şiir okudu Mevlana. Ya Resulallah, çi başed çun seg eshab-ı Kehf, dahil cennet men der cehennem key reva sed, o seg eshab-ı Kehf, men seg eshab-ı tu ya Resulallah. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, duydum ki Ashab-ı Kehf'in köpeği var. Ayette geçiyor Kehf suresinde. Dahil cennet, o Ashab-ı Kehf güzel insanlarla beraber olduğu için, salih insanlarla beraber olduğu için Allah o köpeği de cennete koyacak. Niye? Güzel insanlarla beraber olduğu için. Köpek olduğu halde, necis olduğu halde Allah temiz bir şekilde onu cennete koyacaktır. Niye? Salih insanlarla beraber de o köpek Kıtmir. Ya Resulallah, duydum ki Ashab-ı Kehf'in köpeği cennete girecek. Men der cehennem, ben de cehenneme mi gideceğim ya Resulallah? Yani kendini o kadar amelsiz, o kadar böyle günahkar görüyor Mevlana. Men der cehennem, ben de cehenneme mi gideyim? Key reva sed. Bu nasıl iştir ey Allah'ın Resulü? O seg eshab-ı Kehf, men seg eshab-ı tu ya Resulallah. Eğer ki o Kıtmir, o salih insanların Ashab-ı Kehf'in köpeği ise, men seg eshab-ı tu, ben de senin köpeğinim ya Resulallah dedi Mevlana. Aşk, muhabbet. Allah Celle Celaluhu bize de nasip etsin. Yani muhabbetsiz bir insan, aşksız bir insan, Allah ve Resulü sevgisi kalbinde olmayan insan robot gibidir, robot, robot.
Allah muhafaza etsin. Onun için insana ne yaparsa sevgi yapar, muhabbet yapar, aşk yapar. İşte biz de Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'ya, Allah'ın Resulüne aleyhissalatu vesselama sımsıkı sarılacağız ki Allah bize o sevgiyi, o güzelliği, o iyiliği nasip etsin. Ve haramlardan sakınacağız ki Allah'a kul olalım. Kalbimizde Allah sevgisi olsun. Yani eğer biz haramlardan sakınmasak Allah sevgisi olamaz kalbimizde. O haram onu götürür. Haram insanın kalbini kapatır. Eğer mümin haramlara dikkat ederse Allah'ın yardımıyla, helal haramlara, şeriat-ı Muhammediye'ye, şer'i şerife dikkat ederse Allah'ın izniyle kalbi güzelleşir, iyi olur, güzel olur, muhabbet olur, sevgi olur, namazda lezzet alır, oruçta lezzet alır, müminlerde lezzet alır, konuşmasında lezzet alır, her yerde lezzet alır. Ama haramlara daldıysa alamaz. Allah'ın haram kıldığı şey yaptıysa o her haram bir tane kalbe tak diye nokta vurulur, alamaz. Onun için bunlar hepsi sorumludur. Allah Celle Celaluhu ne diyor ayet-i kerimede? Bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Bilakis onların yaptıkları günahlardan dolayı kalpleri pas tutmuştur. Değil mi? Bazen görüyoruz mesela. Ben de rastlamışım. Amca gelmiş 70 yaşına, hala namaz kılmıyor. Amca perişan olmuş vallahi. Amca kalbi ölmüş, kalbi mühürlenmiş vallahi. Amca niye namaz kılmıyorsun mübarek, bak gideceksin. Az kalmış, gitti gideceksin yani ha. Oğlum diyor sen bakma, benim kalbim temiz diyor. Ya sen bakma diyor. Yani gitti gidecek, kalbi mühürlenmiş, kalbi kapanmış. Günahlardan dolayı bir insan 40, 50, 60 yaşına geldiyse hala Allah'a secde etmediyse kalbi mühürlenmiştir onun. Kalbi kapanmıştır onun. Bakma oğlum diyor, benim kalbim temiz. Vallahi senin kalbin bitmiş. Sende kalp kalmamış, hepsi perişan olmuş. Allah muhafaza etsin. İşte bize düşen de nedir? Helal haramlara, şer'i şerife dikkat edeceğiz ki hepsi bu şeylerden hepsi sorumluyuz. Azalarımızdan, gözümüzden, kulağımızdan. Çünkü Allah Celle Celaluhu ne diyor ayet-i kerimede? وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Bilgin olmadığı şeyin ardına düşme. Bilgin olmadığın şeyleri ardına düşme. İnne sam'a, muhakkak ki kulak, vel basara, göz, vel fuade, kalp, kalp, kullu ulaike anhu mes'ula. Bu göz, bu kalp, bu kulak hepsi yaptığı şeylerden sorumludur diyor Allah.
Yani bu göz neye baktıysa sorumludur. Kulak neyi dinliyorsa sorumludur. Eğer güzel şeyleri dinliyorsa, iyi şeyleri dinliyorsa elhamdülillah çok güzel olur. Ama kötü şeyleri dinliyorsa ne olur? Perişan olur. Çünkü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte ne dedi? La yestakimu imanu abdin hatta yestakime kalbehu ve la yestakime kalbehu hatta yestakime lisanehu. Kişinin dili düzelmediği müddetçe kalbi düzelmez. Kalbi düzelmediği müddetçe imanı düzelmez. Dil, kalp, iman. Zincir halkalarıdır bunlar. La yestakimu imanu abdin hatta yestakime kalbehu ve la yestakime kalbehu hatta yestakime lisanehu. Dili düzelmediği müddetçe kalbi düzelmez. Kalbi düzelmediği müddetçe imanı düzelmez. Dil düzgünse kalp düzgündür. Kalp düzgünse iman düzgündür. Dil bozuksa kalp bozuktur. Kalp bozuksa iman bozuktur. Bu iş böyle. Yani bir insana bakın, konuşmasına bakın. Hep böyle kötü, hep gıybet, hep dedikodu, hep böyle küfür, hep böyle Allah ne haram kıldıysa onu konuşuyorsa bil ki kalbi kötüdür. Kalbi de kötüyse bil ki imanı zayıftır. Tam manasıyla Allah'a iman etmemiştir. Çünkü hepsi bu dil, bu kalp, bu göz, bunlar hepsi sorumludur. Allah bunları bize verdiyse sorumluluğu vardır. Onun için Allah Celle Celaluhu inne sam'a, muhakkak kulak, vel basara, göz, vel fuade, kalp, kullu ulaike kâne anhu mes'ula, hepsi yaptığı şeylerden, gördüğü şeylerden, işittiği şeylerden sorumludur diyor Allah Celle Celaluhu. Biz de inşallah eğer ki camiye gelirsek, hep vaaz nasihatı izlersek, eve gittiğimizde elhamdülillah Diyanet TV var, çok güzel programlar düzenliyor, çok güzel şeyler oluyor. Eğer biz devamlı onları dinlersek, güzel kanallar var, Allah ve Resulü'nden bahseden güzel kanallar var, onları dinlersek, onlara bakarsak, alimlere bakarsak, camiye gelirsek, kalbimizi güzel düzgün tutarsak inşallah iyi oluruz, güzel oluruz ve iki dünyada da saadet buluruz inşallah. Ama işte bunları yapmadığımız zaman huzur bulmayız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam başka hadiste öyle diyor. Yani bizim çok yaptığımız bu. Aslında biz bu hadisleri çok okumamız lazım. Çok. Niye? Her gün belki 100 sefer yapıyoruz bunu. Ne diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam? Kefa bil mer'i ithmen en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Kişiye günah olarak yeter. Ne? En yuhaddise bi kulli ma semi'a. Her duyduğunu konuşması, her duyduğunu konuşması kişiye günah olarak, yalan olarak yeter diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Biz günde kaç sefer bunu yapıyoruz? Duydum ki falan kes şöyle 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 yapmış, şöyle demiş. Duydum ki şöyle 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 olmuş. O bir tane laf koyuyor, o bir tane laf koyuyor, o bir tane laf koyuyor. Bakıyorsun kocaman bir şey olmuş gitmiş.
Onun için Allah ve Resulü diyor ki gözünle gördün mü? Görmedin. O zaman konuşmayacağım. Duydumla olmuyor bu işler. Kefa bil mer'i ithmen, kişiye günah olarak yeter. En yuhaddise bi kulli ma semi'a, her duyduğunu konuşması, her duyduğunu konuşması kişiye günah olarak yeter diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Allah Celle Celaluhu muhafaza etsin bizi. Allah Celle Celaluhu bizi muhafaza etsin. Onun için iyi olmak lazım. Mesela biz Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'ya baktığımızda ne kadar güzel şey varsa sallallahu aleyhi ve sellem, ne kadar iyi şey varsa, ne kadar faydalı şey varsa Allah ve Resul hep onu istiyor. Allah ve Resul öyle olmamızı istiyor. Ne kadar faydalı, güzel, iyi. Ama ne kadar kötü şey varsa, ne kadar pis varsa, ne kadar iğrenç varsa nefis, şeytan da onu istiyor. Ama Allah bize akıl vermiş, cüz-ü irade vermiş. Biz de o aklımızı o şekilde kullanmamız lazım. Allah güzel düşünmeyi nasip etsin. Çünkü Allah Celle Celaluhu kutsi hadiste ne dedi? Ana inde zanni abdi bi. Ben kulumun zannı üzerindeyim. Yani ne demek? Kul benim hakkımda nasıl düşünürse ben öyle muamele ederim ona. Kul benim hakkımda, benim kulum.